Lunalı pratik tariflerden gurme bir lezzet patlıcan taco. Malzemelerimiz: 1 adet büyük boy bostan patlıcanı, 1 tatlı kaşığı tane karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru fesleğen, 1 tatlı kaşığı çörek otu, 1 çay bardağı kuru domates, 4 dilim pastırma, 100 gram küp doğranmış kaşar peyniri, 1 çay bardağı mantar, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 tutam karabiber, 1 kase küp doğranmış domates, 1 adet kesme şeker, 4 yemek kaşığı Luna zeytinyağlı. Patlıcanlarımızı alaca soyup yarım santim kalınlığında dilimliyoruz. 15 dakika kadar tuzlu suda bekletip acısının gitmesini sağlıyoruz. Bu sırada eritilmiş lunanın içine karabiber, fesleğen, çörek otunu ekleyip karıştırıyoruz. Patlıcanlarımızın acısı gittikten sonra iyice kurulayıp 3 yemek kaşığı eritilmiş lunanın içine arkalı önlü batırıyoruz. Önceden ısıttığımız tavamıza patlıcanlarımızı yerleştirip arkalı önlü ızgara yapıyoruz. Patlıcanları bu şekilde hazırladıktan sonra kuru domateslerimizi küçük küçük doğruyoruz. İçine yine ince doğranmış pastırma, mantar ve kaşar peynirlerimizi ekleyip tuz ve karabiber ilavesiyle karıştırıyoruz. Fırın kabımıza patlıcanlarımızı alıp patlıcanların yarısına bu içi paylaştırıp kalan patlıcanları üzerine kapatıyoruz. Aşağı yukarı 20 dakika kadar 175 derecede fırında pişmeye bırakıyoruz. Gelelim domates sosumuza. 1 yemek kaşığı Luna zeytinyağlıyı, 1 kase küp doğranmış domatesi, 1 çay kaşığı tuzu, 1 adet kesme şekeri sos tenceremize alıp pişiriyoruz. Sosumuz koyulaştıktan sonra ocağın altını kapatıp pişen patlıcanlarımızla birlikte servis yapıyoruz. İşte patlıcan taco sofranızda yerini almaya hazır. Afiyet olsun.